Herkese selamlar arkadaşlar, ben JhanneS. Bugün Hellcase'deyiz. altı yüz dolarımız var. Sizler de J N S koduyla bakiye yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Onun dışında Daily Free bölümünden de günlük kasanızı açabilirsiniz. Ben açtım. Ne geldi? iki sent bakiye gelmiş. Şöyle hızlısından bir yüz elli sekizlik <clears throat> bu Dragon Lore şeyinden alıyorum. Ee, Chromatic A W P skinden verdi. Onun dışında beş tane kasa veriyor. Umarım güzel bir item. Confirmed fena değil. yüz on iki. elli beş. iki yüz seksen beşe cidden değecek mi? The Tiger. Hop. Çöp. Killjoy. Bakalım babacım. Bam. on dolar. Nice. Nice. Yani şuradan bir flip knife vurursak ama tabi nerede bizde o şans? Bakalım. Şu an bir zarara girdik. Bayağı bir zarara girdik. Aynen. Aynen hocam. Aynen. Aynen. Şöyle. O zaman bir Onitaji'den vurmamız yok mu babacım ya? Bir item. Ay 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 ay. Upgrade random. Geldi babacım. Bu kadar kolay arkadaşlar. Ağır. Ah. Gelsen çok epik olurdu yalnız. Kasa savaşı yetmiş üç gel. Ne bu? dokuz üç dört. Heh, hadi. Hadi idare eder. Bir case battle. C beş çöp. Haydi oğlum. Aynı attı. Adamın bir tık daha iyi. Velvet File Test'ten daha iyi. Çok garip. Bizimkisi daha iyi. Yat lan aşağı. Böyle koyarlar. Ama sonuna kadar bizim gitmemiz lazım bro. ikiye beş. Aynı şeyin adam attı. Ama biz hala önde değiliz. Biz öndeyiz. Oha be kardeş. Oha be. O adamı atmaman lazım ki bize atman lazım site. Hadi. An gitti abi.
Adam almış. Bakalım. Case Battle. on bir case. Aynen. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şansımız yok. Yapacak bir şey yok. Montaj gel. Bir tane daha. Bir tane daha. Hyper Beast. Pahalı olan. kırk bir ne ya? Babacım kırk bir ne? Butterfly'ı aldık yüzde bir. Çok hızlı dönmesi. Çok hızlı dönmesi almıştık. Restore. Gel üçlü. Son bakiyeyi de bitiriyorum. Yavaşça videonun sonuna geliyoruz. Hop. Aa, bu kasa da fena değil de. İşte atacağı zaman peş peşe atıyor arkadaşlar. Abi battık. Battık. Bakalım. Bonusla kurtardık. Bakalım. Aynen. Bonus vermesi çok güzel oldu. Üçlü bonus attı. Bir tane normal atacaktı. İki tane de ekstra bonus attı ve bu çok güzel oldu. Bir tane daha bonus. Lan. Ne, neyle bonus geldiğini anlamış değilim. Mesela burası bazen pembe oluyor. Falan filan. otuz bir. Tamam bak bu, bunları satıyorum. Tamam mı? Geliyoruz babacım. Gel. Ben ümidimi yitirmiyorum. Ümidimi yitirmiyorum babacım, gel. Bas. Gittiler mi? Gittiler mi? He? One more. Haydi. Tüh. Upgrade. Geldi. Gel. Nedi? Neyse. Arkadaşlar promo kod J N S. Daha bakalım.